TRT Spor'a hoş geldiniz değerli izleyiciler. Muhabir Saati programıyla karşınızdayız. Yaklaşık bir saat boyunca günün ve haftanın öne çıkan tüm detaylarını sizlerle paylaşacağız. Her zaman olduğu gibi muhabir arkadaşlarımızla birlikteyiz. Onlardan biraz önce de dile getirdiğim gibi Galatasaray, Fenerbahçe ve Beşiktaş'tan tüm detayları anlatmalarını isteyeceğiz. Onlardan detayları öğreneceğiz. Her zaman olduğu gibi program partnerim Kenan Pamuk'la beraberiz. Kenan merhaba.
Merhaba. Yine bugün 3 muhabir arkadaşımız da burada.
Tam kadroyu bulmak zor. Mustafa Korkusuz, Doruk Tecimer, Cankat Koç'la birlikteyiz. Merak edilen tüm konuları konuşacağız ama öncesinde hatırlatmamızı yapalım. X üzerinden muhabir saati etiketiyle sorularınızı, görüşlerinizi bizlerle paylaşırsanız biz de dilimiz döndüğünce buradan yanıtlamaya çalışacağız. Tabii hafta sonunda çok önemli maçlar vardı. Galatasaray'ın puan kaybı, Fenerbahçe'nin kazanması, Göztepe ve Samsunspor'un berabere kalması, Beşiktaş'ın kazanması gibi birçok detay vardı. Hepsini tek tek anlatmaya çalışacağız ama tabii bu hafta içinde Avrupa mesaisi yeniden başlayacak. Perşembe günü Fenerbahçe son 16 turu ilk maçında Rangers'ı konuk edecek. Bu maç öncesindeki detayları, Fenerbahçe'deki gelişmeleri de Doruk Tecimer'den öğreneceğiz. Tabii bu hafta Fenerbahçe moralli bir şekilde Rangers karşısına çıkacak. Derbi çok konuşulmuştu. 0-0'lık sonuç. Her iki tarafta eleştirilmişti zaman zaman ama Fenerbahçe erken kopartmayı başardı Kenan maçı.
Bu arada senin hatırlatmana ben de bir ek yapayım. Geçen cuma bir hayli yoğun bir katılım oldu X'te. Yine hep aralara virgül koyup merak edilenleri muhabir arkadaşlarımıza sormaya çalışacağız. O şekilde söyleyelim. Yani Fenerbahçe moralli, bir de hani bilmiyorum aranızda takip eden var mı ama belki Doruk sen şöyle bir ucundan köşesinden takip etmişsindir.
Euroleague.
Yani Glasgow Rangers geliriz ona sonunda. <laughs> Yani Rangers şu an olabilecek hakikaten en kötü durumda. Yani formsuzluk anlamında, yani mesela Fenerbahçe ileri hızlı gidiyor, Rangers arkaya çok adam kaçırıyor vesaire.
Teknik direktör.
Yani Fenerbahçe'nin şu an tezi olabilecek ne varsa tam olarak antitezi o. Yani tam olarak şu an halledilebilecek durumda. Yani umarız Fenerbahçe için bir de bay haftası.
Umarız, umarız.
Yani yanlış bilmiyorsam Celtic maçı var Rangers'ın Fenerbahçe maçından sonra. Yani hakikaten böyle şartlar o kadar güzel hazırlanmış ki her şey hazırlanmış. Çok güzel bir yemek Fenerbahçe'nin tabağına konmuş. Fenerbahçe'nin yemesini bekliyor. Umarız güzel ve kolay bir şekilde geçer ve devam eder.
Böyle maçlardan hep korkarım. Böyle psikolojik üstünlüğü olan maçlar genelde beni korkutur ama umarız korktuğumuz başımıza gelmez. Ben Fenerbahçe'nin de bu turun ağır favorisi olduğunu düşünüyorum. Yani tur kura çekildiğinde de bu senin söylediğin şartlar oluşmadan önceki süreçte de aslında Fenerbahçe bu turun ağır favorisiydi. Hafta sonuyla başlayalım istiyorum. 3-0'lık bir galibiyet Antalyaspor. Emre Belözoğlu'nun çalıştırdığı Antalyaspor'u 3-0'lık bir skorla rahat geçti Fenerbahçe. İkinci yarıda gol olmadı. İlk 30 dakikada zaten skor elde etmişti. Biraz Rangers maçında mıydı sence akıllar?
İkinci yarı kesinlikle öyleydi. Zaten oyuncu değişiklikleriyle birlikte biraz daha tempo düştü maçın sonuna doğru.
Ama maçın başındaki tempo, ya şuna da bağlayabiliriz. Saat 16'da Galatasaray Kasımpaşa maçı vardı. Taraftarlar stadyum çevresinde, futbolcular da tesislerde o maçı takip etti. O maçın skoruyla da bağlantılı bir coşku vardı maçın başında, onu kabul etmek lazım. Bu arada Fenerbahçe'de, yani Ülker Stadyumunda yenilenen bir ışık sistemi de var. Onunla birlikte gerçekten inanılmaz bir atmosfer oluşuyor. Ya ben çok seviyorum. 15-20 dakika öncesinden yerimi alıyorum. Güzel bir ışık şov, güzel şarkılar. Bu gelişmeler ışığında da coşkulu başladı Fenerbahçe. Beklendiği üzere ve net bir skorla da Antalyaspor'u mağlup etti. Şimdi tabii Rangers maçı.
Ya bu arada Yoğurtçu Parkı bir hayli herhalde Galatasaray maçı sonrası hareketliydi. O taraftar hakikaten bayağı aksetmiş durumda.
Çok hareketliydi. Ben de oradaydım. Yani normalde basın tribününe yakın bir konumda oluyoruz ama bu sefer biraz daha iç taraflardaydım ben de. O şahit oldum yani o coşkuya.
Çok normal. Şimdi haliyle herkesin, yani Fenerbahçe'nin tüm maçları kazanması şampiyonluk için onun için yeterli olmuyor şu andan itibaren. O yüzden rakibin maçları da en az kendi maçları kadar ilgi çeken maçlar oluyor.
Bütün kafelerde maça çıktı bu arada.
Kadıköy'de değil mi?
Evet.
Çok normal. Çok normal. Hatta birkaç videoda gördüm bununla alakalı. Tabii Galatasaray maçında yakından takip ediyorlar. Peki maçla ilgili birkaç detay konuşalım istersen. Rangers maçına dair geçelim mi?
Tabii.
Başka bir soru mu vardı?
Ya şöyle şunu diyecektim. Hani bu arada hala oran olarak mesela baktığım zaman yasal işte resmi bahis oranlarında vesaire hala Galatasaray 1.20, Fenerbahçe 2.90 gözüküyor bu arada. Hala yani Fenerbahçe'nin şey olarak nasıl diyelim tahminlerde çok geride olduğunu söyleyebiliriz. Ama hakikaten ben işte o güne baktığım zaman Galatasaray ve Fenerbahçe maçını zaman zaman rüzgarın, o psikolojinin taraftarda ve futbolcularda nasıl bir etki yaratabildiğini gördüm. Yani her şey matematikten ibaret olmayabiliyor her zaman.
Kalan
Aynı Solskjaer Hoca'nın söylediği gibi.
Ama şu anki oyundan bağımsız <clears throat> Galatasaray'ın 2 beraberlik hakkı daha var. Yani 2 puan kaybı hakkı daha var gibi gözüküyor. Yani bu büyük bir avantaj.
Evet.
maçlarda şu an ekranda hem Galatasaray'ın hem Fenerbahçe'nin. <clears throat> Şimdi şöyle, tabii ki o oranlar sadece güncel futbol değil.
Hı hı.
Galatasaray'ın son 1-1,5 yılda ligde aldığı sonuçlar, son 2 yılın şampiyonluğu, önde gittiği maçlarda ne kadar vitesi arttırması gibi gibi birçok unsur söz konusu.
Evet. Son haftalarda her zaman evet.
Ama Fenerbahçe'nin de son haftalarda bundan 4-5 hafta önce konuştuğumuz oyun ne zaman oturacak, Fenerbahçe ne zaman bu futbol oynayacak dediğimiz sürece de geldi herhalde.
Sisteme kesinlikle alıştı futbolcular. Hatta onu da konuşmak istiyordum ben. Bireysel performanslarda da inanılmaz bir artış var. Özellikle Milan Skriniar savunmaya, yani transfer edildikten sonra yani şef stoper olur mu soruları soruluyordu Milan Skriniar için. Olur cevabını
Mustafa'nın olmazsa olmazı <laughs> şef stoper.
Şef stoper önemli.
şef stoper önemli. Gerçekten savunmayı bir çekip çevirdi.
Çok önemli.
Yusuf Akçiçek'in performansı, özellikle son dönemde eleştirilen Szymański ve Fred.
Dünyada da çok önemli.
İlk başlarda üçlü savunmaya geçildiğinde Jose Mourinho orada Amrabat, Fred, Tadic tandemini deniyordu. Szymański zaman zaman sol kanatta. Ama sanıyorum ki orada defansif bir orta sahadan vazgeçti Jose Mourinho. Şimdi Rangers maçında Fred
Bir de yani Amrabat'ın yapması gereken şeyi şu an Skriniar yapabiliyor zaten.
kesinlikle, ya dörtlü savunmada Amrabat zaten topu almak için geri geliyordu. Artık onun görevini başkaları yapıyor savunmada oynayanlar.
Fenerbahçe, Rangers maçı için hazırlıklara başladı. Ve işte futbol severler, Fenerbahçe için Avrupa sahnesinde büyük bir sınav başlıyor. UEFA Avrupa Ligi son 16 turunda temsilcimiz, İskoçya'nın köklü kulüplerinden Rangers ile karşılaşacak. Sarı lacivertliler, bu kritik mücadelenin hazırlıklarına sabahın erken saatlerinde gerçekleştirdiği antrenmanla başladı. Teknik direktör Jose Mourinho yönetiminde, Can Bartu tesislerinde yoğun bir tempoda çalışan Fenerbahçe, günü hem fiziksel hem de taktiksel anlamda dolu dolu geçirdi. Sabahın ilk saatlerinde tesislerde toplanan futbolcular, önce salon çalışmasıyla antrenmana start verdi. Merkez bölge kuvvet ve dayanıklılık hareketleriyle başlayan antrenman, sahada devam etti. Takım sahaya çıktığında önce klasik ısınma hareketleri yapıldı. Ardından çeviklik ve koordinasyon çalışmalarıyla oyuncuların temposu artırıldı. Bu bölümde özellikle sürat, denge ve patlayıcı kuvvet üzerinde duruldu. Isınma bölümü tamamlandıktan sonra takım iki gruba ayrıldı ve dar alanda 5'e 2 pas ve top kapma çalışması gerçekleştirildi. Oyuncular, burada hem pas kalitesini artırmaya hem de rakibe baskı yaparak top kazanma reflekslerini geliştirmeye odaklandı. Antrenmanın ilerleyen dakikalarında saha kenarındaki teknik ekip, oyunculara sık sık uyarılarda bulundu. Mourinho ve yardımcıları, futbolcuların özellikle baskı altındaki pas tercihlerine dikkat çekti ve takımın sahada daha hızlı hareket etmesini sağlamak için bazı özel çalışmalar yaptırdı. Takımın hücum organizasyonlarına yönelik özel bir çalışma da gerçekleştirildi. Fenerbahçeli futbolcular, geçiş oyunları, kanat organizasyonları ve duran top varyasyonları üzerinde yoğunlaştı. Tabii ki, bir antrenmanın olmazsa olmazlarından biri de çift kale maçlar. Sarı lacivertliler, antrenmanın son bölümünde tempolu bir çift kale maç oynadı. Mücadeleci ve yüksek tempolu geçen bu maçta futbolcuların hırsı dikkat çekti. Teknik ekip, oyuncuların savunma ve hücum arasındaki geçişlerine özel olarak odaklandı. Öte yandan, geçtiğimiz hafta Antalyaspor maçında ilk 11'de görev alan futbolcular için program biraz daha farklıydı. Yoğun maç temposu nedeniyle yorgun olan oyuncular, günü hafif tempolu toparlanma çalışmalarıyla tamamladı. Bu bölümde aktif dinlenme hareketleri, esneme çalışmaları ve düşük tempolu koşular yapıldı.
Rangers karşılaşması öncesi son düzlük. Şimdi artık geri sayım başladı. Fenerbahçe, Rangers maçı öncesinde yarın gerçekleştireceği son antrenmanla hazırlıklarını tamamlayacak. Teknik heyet, son idmanda özellikle duran toplar, savunma organizasyonları ve hücumdaki bitiricilik üzerine çalışmalar yapmayı planlıyor. Rangers karşılaşması, hem Fenerbahçe için hem de Türk futbolu için büyük bir önem taşıyor. Sarı lacivertliler, Avrupa'da yoluna devam etmek ve çeyrek finale adını yazdırmak istiyor. Bu yüzden Mourinho ve ekibi, takımı en iyi şekilde hazırlamak için tüm detayları gözden geçiriyor. Taktik çalışmaların yanı sıra, Fenerbahçeli futbolcuların mental olarak da bu maça en iyi şekilde hazırlanması gerekiyor. UEFA Avrupa Ligi'nde son 16 turu gibi kritik bir aşamada, motivasyon en az fiziksel hazırlık kadar önemli. Takım içindeki atmosferin oldukça pozitif olduğu, oyuncuların bu maçı büyük bir heyecanla beklediği öğrenildi. Rangers ise oldukça disiplinli ve mücadele gücü yüksek bir ekip. İskoç temsilcisi, fiziksel oyun yapısıyla biliniyor ve sahada mücadeleyi asla bırakmıyor. Bu nedenle Fenerbahçe'nin hem oyun temposunu hem de fizik gücünü en üst seviyeye çıkarması gerekiyor. Mourinho ve ekibi, rakibin güçlü ve zayıf yönlerini analiz ederek oyuncularına detaylı taktik bilgiler veriyor. Fenerbahçe'de öne çıkan isimler bu önemli mücadelede gözler özellikle bazı yıldız oyuncuların üzerinde olacak. Sarı lacivertli ekipte son haftalarda form grafiğini yükselten isimler dikkat çekiyor. Takımın hücum hattındaki etkili oyuncuları, Rangers karşısında kilidi açmak için sahada olacak. Savunmada ise disiplin en kritik faktörlerden biri. Avrupa maçlarında bireysel hataların telafisi zor olabiliyor. Bu nedenle defans hattının kusursuz bir performans sergilemesi şart. Takımın savunma liderleri, Rangers'ın hücum hattına karşı dikkatli olmak zorunda. Maç günü heyecanı yaklaşıyor. Fenerbahçeli taraftarlar için büyük gün yaklaşıyor. Sarı lacivertli ekip, UEFA Avrupa Ligi'nde bir kez daha Türkiye'yi temsil etmek için sahaya çıkacak. İstanbul'daki rövanş öncesinde deplasmandan avantajlı bir skorla dönmek, takımın hedefleri arasında. Teknik heyet ve futbolcular bu bilinçle çalışmalarını sürdürüyor. Taraftarlar ise bu önemli maç öncesinde takıma büyük destek veriyor. Sarı lacivertli renklere gönül verenler, sosyal medyada yaptıkları paylaşımlarla ve tesis ziyaretleriyle takıma moral aşılıyor. Fenerbahçe camiası, Avrupa'da başarılı bir sezon geçirmek için kenetlenmiş durumda. Şimdi gözler tamamen Rangers maçına çevrildi. Son hazırlıkların tamamlanmasının ardından Fenerbahçe, bu kritik karşılaşma için İskoçya'ya hareket edecek. Sahada her şeyini verecek olan sarı lacivertli futbolcular, taraftarlarının desteğiyle Avrupa'da bir kez daha tarih yazmak istiyor. Ve büyük gün yaklaşıyor. Fenerbahçe, UEFA Avrupa Ligi'nde çeyrek final için sahaya çıkmaya hazırlanıyor. Şimdi tüm Fenerbahçe camiası nefesini tuttu ve bu dev mücadeleyi bekliyor.